Elif'le Kolay Mutfağa hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir ne yapacağım? Enerji topları yapacağım. Şöyle ki çok canınız sıkkın, mutsuzsunuz, böyle tatlı yemek istiyorsunuz, sevgiliniz vıdı vıdı yapmış falan ama sağlıklı bir şeyler yemek istiyorsunuz. O zaman hoş geldiniz. Ya da spora gidiyorsunuz, enerji almak istiyorsunuz, spor öncesi veya sonrası yiyebileceğiniz minik toplar yapacağız size efendim. Evet, haydi başlayalım. Şimdi burada yaklaşık bir bardak kadar badem unum var. Bir tatlı kaşığı kadar tarçın. Şöyle 1, 2, 3 yemek kaşığı kadar da yulaf unu. Bir çay kaşığı kadar da deniz tuzu, Himalaya tuzu koyuyorum. Sonra şöyle göz kararı onu en son koyacağım. Sonra yarım bardak kadar da fıstık ezmesi koyuyorum. Ve bu fıstık ezmesi biliyorsunuz ki tarifini bizim yaptığımız fıstık ezmesi. Evet. Yarım bardaktan birazcık fazla oldu. Şunu alamadım. Neyse. Fazlası kötü değildir. Bir yemek kaşığı kadar da Hindistan cevizi yağı koyuyorum. Ve tabii ki de Elifko'nun olmazsa olmazı muskat rendesi. Eldivenim yok diye bu işlemi elimle yapmayacağım sanmayın. Sonra geliyorum ellerimle bu güzel hamuru yoğurmaya başlıyorum. Birazcık toplanmasında sorun oldu. O yüzden şöyle yaklaşık bir yemek kaşığı kadar su koyuyorum. Bu arada biliyorsunuz ki bizim fıstık ezmemiz tarifi hemen şurada. İçinde keçi boynuzu pekmezi var. Eğer sizin fıstık ezmeniz tatlı değilse buna yarım çay bardağı kadar ya da bir kahve fincanı kadar, Türk kahvesi fincanı kadar keçi boynuzu pekmezi ekleyebilirsiniz. Onun yanında sevdiğiniz başka bir tatlandırıcılar varsa onlardan da ekleyebilirsiniz. Şimdi bitter çikolatam var, damla. Şöyle bir avuca yakın ondan koyuyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Şöyle elimle böyle ceviz büyüklüğünde toplar yapıyorum. En sonda böyle dışından da güzel gözüksün diye şöyle birkaç parça alıp dışına da batırıyorum.
Ve bunları ceviz büyüklüğünde yaptık. En son şöyle üstüne birazcık çikolata serptim. Şimdi tadına bakıyorum. Mis gibi fıstık ezmesi kokuyorlar. Çok tatlılar. Şimdi bunu yiyip ben spora giderim. <laughs> Kimse inanmadı tabii ki buna. Gerçekten tadı müthiş. Kapanış yapmak istemiyorum. Böyle güzel şeyler yiyince ben kapanış yapmak istemiyorum. Yemek istiyorum sadece.